Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şehit yakınları ve gaziler için kira yardım talebinde nasıl bulunabilirler, nereden başvuru yapabilirler, bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Şehit yakınları ya da gaziler başvuruda bulunabilmek için ilk önce aranan şart terörle mücadele kapsamında maaş alması gerekiyor. Eğer maaş alıyorsanız, siz de şehit yakınıysanız veya gaziyseniz E-Devlet üzerinden kira yardım talebinde başvuruda bulunabilirsiniz. Bunun en kolay yolu yine E-Devlet üzerinden başvuruda bulunmaktır. Türkiye.gov.tr adresine giriş yaptıktan sonra şifrenizle giriş yapıyorsunuz tabii ki. Ya da internet bankacılığınız varsa internet bankacılığından da oradaki ana sayfalardan E-Devlet'e yönlendirmelerde bulunabiliyorsunuz. Karşımıza arama bölümü çıkıyor. E-Devlet'e, yani E-Devlet sistemine giriş yaptıktan sonra buradaki arama bölümüne şehit, gazi, kira yazdığınız zaman zaten ilk çıkan sonuç şehit yakınları ve gaziler için kira yardımı başvurusu. Buraya tıkladığımız zaman karşımıza diğer bir sayfa açılıyor. Tabii ki ben şehit ya da şehit yakını ya da gazi olmadığım için bana herhangi bir başvuru sayfası vermiyor. Eğer siz şehit yakını veya gaziyseniz burada size bir başvuru sayfası çıkacaktır. Buradan başvuruda bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. 3713 sayılı terörle mücadele kanunu kapsamında kira yardımı başvurusunda bulunabilirsiniz. Dediğim gibi terörle mücadele kanunu kapsamında maaş almanız gerekiyor. Aranan şart bu şekilde. Eğer siz de bu koşulu sağlıyorsanız kira yardımı başvurusunda bulunabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler diliyorum.